Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Sıla Yolu iki bin yirmi bir Part üç Edirne'ye girmek üzereyiz. Şöyle bir etrafı göstersinler. Yani göstersin benim eşim. Evet arkadaşlar. Bulgaristan'ın kapısını görüyorsunuz. Buradan Allah'a şükür çıkıyoruz. <laughs> Bakın burada belli oluyor, oluyor. Vatana az kaldı girmemize. Evet, vatanımıza geldik. Şu Bulgar'ın pisliğini bir atalım arabanın. Bakın arkadaşlar, Türkiye yeni sistem yaptı. Hani Bulgarlar yapıyor ya, Türkiye'den gelince, Türkiye'den Bulgar'a gidince arabanın altını falan yıkıyorlar. Bak Türkiye'de böyle bir sistem yaptı. Oh, yıka yıka koçum. Şu Bulgaristan'ın pisliğini atalım. Oh. Ha. Nereden giriyor? Buradan giriyor.
Devam.
Da vorne ist Kapıkule. Ve işte o an.
Evet. Arkadaşlar bu gümrüğe girdi mi Türkiye'ye ayak basmış oluyoruz. Hatta ayak basmıyoruz. Benim arabanın tekeri basıyor. So, burada bir kardeşlerimiz Şükrügül'ü bekleyelim. Ondan sonra karar veririz ne yapacağımızı. Evet arkadaşlar, şimdi mola vereceğiz. Böyle arabaları park ettik buraya. Çünkü baya baya yorulduk. Burada şöyle iki üç saat bir uyuyalım. Hatta ben şimdi o önde bir e, şey var, galeri var. Zaten bile, bilen bilir. Tutti Frutti falan var. Oradan para bozduracağım. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim. Oradan bir yerde yatacağız arkadaşlar burada. Evet. Günaydın arkadaşlar. Şimdi sabah saat altıya kırk, yani yediye yirmi var.
sekize yirmi var. Türkiye saati.
Türkiye <laughs> aynen doğru. Hala bu Almanya saatini ayarlı. Türkiye saatiyle sekize yirmi var. Şimdi Türkiye'ye ayak basıyoruz arkadaşlar. Şöyle Türk bayrağımızı da gösterelim. Ah. Mehtap Hanım. Güzel uyudun mu?
Uyudum aslında. Az oldu ama
Ben hiç uyuyamadım.
Hasan hemen uyandı.
Sıkışık tepiş. Acayip zor oluyor ya arabada uyumak. Şimdi önümüzde bakayım üç, bir de benim kardeşim dört. Biz beşinci, dört araba var. dört arabadan sonra gümrüğü geçmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, gümrükten geçtik. Vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Bir gurbetçi daha geldi. Ve ilk camimiz hemen gözüküyor burada.
Havada güneşli. Ha bak güneş burada tam. Bak tam burada güneş. Yakaladım.
Leute, irgendwo, ich bleib jetzt irgendwo da stehen an der Seite.
Evet, şimdi arkadaşlar sabah olduğu için eee, bir kelle paça içmeye gideceğiz. Bir lokantaya gideceğiz. Bakalım bir şeyle bulabileceğiz mi?
Valla ben ne olursa yerim ama onu yemem.
Sen kelle paçayı sevmiyorsun. Sen kelle paçayı da sevmiyorsun, ciğeri de sevmiyorsun. Ciğer çorbası diye bir şey var mı? Yok değil mi? <laughs> Ne oldu? Miden de bulandı. <laughs> Bura ne oluyor şimdi?
Bak burası ne?
E, bitti zannettik. Ne yazıyor? Ee, kapatınız.
Neyini kapatınız?
Farları. Ee, Türkiye'ye hoş geldiniz diyor. Ha, tamam abi. <laughs> Alles okey. <laughs> Vallahi süpersin. Süpersin, tamam.
Was ist das? Ne için? Der redet so komisch.
Bakın arkadaşlar bayrak aldık. <laughs> Baya baya bayrak hediye etti böyle. Al kızım. Al babacığım. <laughs> Yürü ben seni. <laughs> Kızım benim.
Baba.
Efendim.
Şimdi ablamın doğum gününü kutlamaya mı gidiyoruz?
Daha değil.
Ne zaman?
Daha var. Oh be. Sağ salim geldik vallahi Allah'a şükür. Evet, Türkiye'de durum bu. Çok güzel geçti yolculuk. Şu Türkiye'den Almanya'ya giden şeye baksan trafiğe. Tırlar için yani.
Şey, biz şeyi de alalım.
Evet, benzin de alalım.
A G S'yi de alalım.
A D S de alalım. Ne?
A G S.
A G S. Aynen. Ee, ona pasaport lazım ha.
Tamam.
Arabayı kayıt yapacağız ya. Evet arkadaşlar, burada H G S'yi falan alacağız. Bakın burada yazıyor. H G S'yi alacağız. O, e, Turkcell telefon kartı alacağız. Ve bakın bir, ne ilgimi çekti. Beyaz ağaç. Hep nazar boncukları var. Bakın böyle bu şekil. Çok güzel yapmışlar. Bir sürü nazar boncuğu. Şimdi buradan bir H G S'mizi alalım. Ondan sonra bir de telefon kartını alalım Turkcell. Hem de bir çorba, kelle paça falan içeceğiz. Ondan sonra yolumuz devam.
Yaşar hırka giyecek mi?
Arkadaşlar biraz da yol geldik. İstanbul yolundayız şu an. Şöyle benim eşim etrafı göstersin size. Türkiye'nin nasıl güzel olduğunu.
Köprüye bak ya.
Köprü bile çok güzel, baksana yukarı doğru çıkıyor.
Allah normal durmuyor aynen. Sieht unnormal aus. Sağımızda da deniz. Mükemmel duruyor. Çok güzel. O tarafta da deniz görüküyor mu? Görükmüyor.
Hoşuna gitti mi?
Çok güzel gerçekten.
Dönelim geriye.
Bir daha hadi.
<laughs> Hadi. <laughs> Tünel hız kontrol diyor. Demek ki radar varmış içeride.
Aynen
Ana!
biri teker şey yapmış. O tampon.
Yolda teker var. O, o zaman bir yere çarpmış.
Galiba baksana büyük bayağı bayağı şeyler. İstanbul'da normal ya. Otoban, çarşı pazarı gibi şey gibi. Sanayi gibi her şey satılık.
Ama şu an bomboş.
Nach einem Kilometer links halten und auf Kuzey Marmara Otoyolu O sieben bleiben.
Evet arkadaşlar, uzun yolculuktan sonra şöyle bir kahvaltı yapalım dedik. Size etrafı göstereyim. Böyle bu şekil. Suda da yemek yiyebiliyoruz. Şöyle bir inelim. Bakalım buralarda ne var. Buradan su akıyor. <clears throat> Burada böyle su akıyor. Burada aynı şekil. Biz burada oturuyoruz. Efendim? Ne? Buraya her taraf açın beşe. <laughs> Aç suya doğru açın net. <clears throat>
Baksana bir yasalar nasıl oturdu.
Ha burada da var ha.
Nein, öyle değil, suyun içinde.
Ee,
Resim istiyor orada. Çok güzel. Ha? Olur.
Lia.
Ben de oturacağım o zaman.
Suyun içinde ne güzel sallanıyorsun. <laughs>
Hey! Yaşar çıkacak mısın sen?
Hasan yalnız kaldı.
Yaşar sakın düşme.
Düşmeyin ha.
Bak Recep. Sen de böyle.
<laughs> Nasıl, beğendiniz mi?
Video.
Vallahi süper.
Çok güzel.
<laughs>
Schön.
Also nimm mal.
Ne? Ha.
Da ist alles drin.
Doğru.
Nasıl?
Ne?
Güzel miydi salon?
Sallanıyor mu ya? Burası daha çok hızlanıyor.
<laughs> Şükrü. Şükrü, wir können auch Semaver holen. Semaverle çay içeriz. Bakın semaverler burada hazır.
İsmi buranın?
Yeşilçam.
Yeşilçam.
Aha, Yeşilçam. Akyazı'da.
Sakarya Akyazı Yeşilçam.
Aha.
Biliyor musun? Soğuk mu tam?
Aber hallo.
Ya?
Buz gibidir tabii. Su akıyor da.
Resmen buz gibi.
<clears throat>
Tamam geliyorum.
İşte bu şekilde aynı şekilde Bafra'da da var. Orada Nepya işte. Nepya'da.
Onlar da çıkacak. Bekle. Bekle. Ayağını yere basmayalım. Ayakkabının içine bak.
Gib mal dein Handy.
Gelmiyorlar.
Gelecekler.
Gelmiyor ama. Aa, ben gideceğim sanacağım. Anne bak. Gel.
Sen gidemezsin tek başına.
Niye?
Brauch mal ein Handy.
Benim elimde çantamda.
Für Foto machen. Für Jascha Dings.
Gülüm. Ha, bunu da alır mısın?
Alırım.
Yengeden gidecek misin? Oraya salıncağa.
Evet.
İyi o zaman iyi.
Hadi kahvaltı geldi kız.
Geldi mi kahvaltı? Ha, gelmiş.
Ya zaten resim yapın. Hepsi çıksın. Alın.
Ich hab kein Handy, gülüm.
Ben çekeyim mi?
Ha? Handy.
Ben, gülüm ben Saadet'i de alayım.
Getirsene gülüm. Bekleyin geliyor, fotoğraf çekeceğim. Gülüm çekmem şimdi.
Al. Al.
Saadet dur kuzum.
<laughs> Selda ne yapıyor?
O da oturmak istiyor.
<laughs>
İyi.
İyi kızım, acıktın mı sen balım? Efendim. Dur resim yapayım. Dur resim yapayım. Bir dakika Ceylin. Dur öyle. Tamam. Ceylin. Ce- Ceylin. Biraz daha böyle gel, öyle çekeyim.
Saadet'e bak.
<laughs>
Gel az daha.
Sadiş.
Tamam dur.
Saadet. Saadet.
Şimdi yapayım resim.
Saadet. Duymuyor ki.
Tamam süper. Bizim saat küçük Saadet
<laughs> Oraya.
Saadet yengem. Yengem. Nein, düşersin öyle yapma. Az bana bak. Saadet. Ay bak burada kim var? Hasan var bak. Saadet bak.
Evet, kahvaltımız da geldi arkadaşlar. Böyle bu şekilde göstereyim.
Saadet Saadet nine nine nine. Düşersin kızım gel. Gel yengem. Şşt, ne?
Daha gelecek arkadaşlar. Patates kızartması falan gelecek. Kuymak gelecek. Daha kuymamız gelmedi.
Abla. Ich bin ohne Terlik.
Abam ne diyor ya bugün?
Kahvaltıyı yemi- yedikten sonra bir buraları falan da gezeceğiz.
Baba.
Şükrü.
Bir bakalım nasıl bir yer.
Şükrü.
Evet, öbür kuymamız da geliyor.
Üşüdü değil mi ayaklarınız? Nine. Ya oraya ben oturacağım anne.
Evet, bir patatesimiz eksik.
Sen yapma.
Değil mi kızım?
Evet.
<laughs>
Bir de kuymağımız.
Evet, patatesle kuymak.
Çay isteyin. Çay. Tek başıma mı içeceğim?
Şöyle sigara böreğimiz,
Ben içerim gülüm.
Ee, ver. Ver ben de içerim.
kuşbaşı. Bu ne?
Ama sen ilk bir çocukları hallet.
Yumurta galiba.
Gülüm onlar kendileri alır.
Yumurta ya.
Ben Saadet'e verdim.
Menemenimiz.
Verir mi yumurta?
Çayımız hazır orada.
Kat. Bir de sana geldi.
O değil de biz niye semaver yak almadık? Semaver yaktırmadık.
Aldık ya. Aldık ya orada. Ha
Çaydanlık aldım.
Açık mı oğlum bir şeyde?
semaver bilmiyorum.
Semaveri ne yapacağız?
Niye
Gazoz mu?
Siz çay
semaver?
Gazoz.
içmiyorsunuz ki tek başıma mı içeyim ben çayı?
Ne bu?
İçeriz de.
Gazoz.
Temiz havada.
Hadi gel mama.
Şey var ya.
Gazoz.
Çaydanlık yeter bize.
Yok.
Sen içecek misin şimdi?
Ha işte.
Oğlum gazoz bu.
Gülüm ich will açık.
Bu Sprite değil, gazoz.
Evet, hadi bize afiyet olsun. Sonradan gez, sonra da gezdiririm buraları size.
Ama şu an burada şeker yok. Masada şeker var.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı da yaptık. Şimdi size etrafı gezdireyim. Burada aileyle gelinecek yer çok güzel. Göstereyim size etrafı böyle. Ceylin, anneyi gördün mü? Anneyi.
Anne oraya girdi.
He tamam. Bakın arkadaşlar.
Kaldı, kaldı, kaldı.
Biliyorsun kesin anlamı yirmi euro fazla gidiş geliş. Yani.
Burada da böyle oturacak yerler var arkadaşlar.
Yani benim o
Böyle bu şekilde.
Tamam mı?
Böyle salıngaçlar var.
Yani. Artık se- seneye inşallah bir daha.
Hoppa, önüne bak, önüne bak.
Veya kışa doğru bir, bir crank patlatırsın.
Allah, ben buraya niye çocuk arabasını soktum ki?
Semaver de yakılıyor.
Gel yengem.
Oo, keyfi is keyif ha.
Evet.
Ama şu an ben de sallanmak istiyorum.
<laughs>
Biraz Saadet de yanınıza gelsin. Gel Saadet. Gel.
Böyle şelale de var. Burada da balıklar. Evet arkadaşlar. Eğer buraya gelmek istiyorsanız dediğim gibi Akyazı'da, Sakarya tarafı Akyazı. Et mangal piknik yeri. Kahvaltılık. Balık var. Semaver, barbekü. Nargile var. Nargile içmeye aslında akşam geleceksin buraya. <laughs> Tam öyle nehir kenarında nargile. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi on kilometre falan kaldı. Ee, Mehtap'ın annesinin yani kaynanamın evine on kilometre falan kaldı. Orada buluşuruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Bu şekilde gözüküyor kaynanamın evi. Gerçi bavulları falan çıkardık biz yukarı. <laughs> Düşme düşme.
Kaygan burası.
Bavulları falan çıkardık biz. Böyle bu şekilde gözüküyor. <clears throat>
Ne oldu? Yüzüne mi kapattılar? Yüzüne mi kapattılar? Açmışlar ya. Ne yapıyor? Abla niye kapıyı kapattın?
Evet. Aa, pardon. <laughs> Kapandı. Burası bir oda. Böyle bu şekil. Burası ikinci oda. Böyle bu şekil. Uzun bir salon var. Burası üçüncü oda. Böyle bu şekil. <clears throat> Burası da oturma odası. Mutfaklar. Ve burada balkon. Bayağı büyük bir balkonumuz var. Böyle kaynanamın balkonu. Çok güzel evi. Daha yeni aldı hatta. Güle güle kullansın. Burası da adı, e, Akyazı'nın manzarası diyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu şekilde sağ salim geldik. Bu Sıla Yolu iki bin yirmi birin son part üçü. Şimdi normal Türkiye gezmelerin videosu gelecek size. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.